Hanımlar, beyler, Büyük Karamürsel TV ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftaki Siyasi Rota programımızın konuğu 4 Temmuz Mahallesi adayı Sayın Erhan Yılmaz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Hayırlı akşamlar.
Şahsen Erhan Yılmaz'ı bizler tanıyoruz. Fakat bizleri izleyen izleyicilerimiz aynı zamanda 4 Temmuz Mahallesi seçmeni olarak Erhan Yılmaz kimdir? Bir de sizden dinleyelim.
1971 Karamürsel doğumluyum. Evliyim. İki kızım var. Eşim ev hanımı. Büyük kızım İngilizce öğretmeni. Küçük kızım şu anda Kocaeli Üniversitesi'nde öğrenci. Halen şu anda çalışmaktayım. Bilgisayar Market'te müdürlük yapıyorum. Diyebileceklerim şu anda bunlar.
Doğrudur. Şimdi malum seçim atmosferine Karamürsel'de girildi. Siz muhtar adayı olma gereği duydunuz. Muhtar olmaya nasıl, ne zaman karar verdiniz?
Muhtar olmaya bundan 2 sene önce pandemi döneminin sonlarında bir arkadaşımla birlikte, ismini de verebilirim, Cevdet Özalay ile birlikte bu yola girmeye karar verdik. Dedik yani biz de bu işi yapabiliriz. Çünkü ben eski dernekçi, eski böyle bu işleri yapabilen bir insan olduğum için kendimi de bu Karamürsel'e elimi taşın altına koyup bir şeyler yapmaya karar verdiğim için bu muhtarlık adaylığına girdim.
Normal sosyal medyada da denk geldik. Siz de mevcut muhtar adaylarıyla bir araya geldiğiniz olmuştur tahminimce. Gerek Akif Saray olsun, gerek de mevcut muhtarımız Osman Günaydın'la. Bununla olan görüşmelerinizde ne gibi konuşmalar oldu? Aranızda neler geçti? Bunu da öğrenirsek memnun oluruz.
Ben ilk 2 sene önce muhtarlığa ilk girdiğimde ilk gittiğim kişi Osman Günaydın'dı. Osman Günaydın'a gidip, arkadaşım bak senin annen benim annem köylü. Biz seninle Elyaf fabrikasında bir zaman geçirdik. 13 sene birlikte çalıştık. Arkadaşız, kardeşiz. Ama ben bu yolda varım. Bilgin olsun diye söyledim. Akif Saray'a da bir sene öncesinde söylemiştim. Ben adayım. Daha önceki muhtar adaylarına da hepsine görüşmem oldu. Oktay Kılıçlı olsun, diğerlerinin olsun. Hepsinin girip girmeyeceğini öğrendim. Ve daha sonra girmeye karar verdim. Hatta geçen de sosyal medyada Akif Bey'le bir resim çekildik çarşıda.
Şey yaptık birlikte, böyle güzel bir enstantane oldu. Yani dedik hani birlikte olduğumuzu, bir abi kardeş havasında geçeceğini belirtmek istedik vatandaşlarımıza.
Yani bu tarz görüşmelerin bir arada güzel mesajlar vermenin açıkçası demokrasi adına gerçekten güzel bir şey. Bizim de temennimiz Karamürsel'de abi kardeş ortamında, eş, arkadaş, akraba ortamında güzel bir seçim atmosferi içerisinde olmamız, niyetimiz bu.
İnşallah.
Şimdi mevcut adaylarımız bulunmakta. Size aday sayısının çok olması dezavantaj mı, avantaj mı sağlar? Bunun için ne dersiniz?
Tabii ki adayların çok olması bence dezavantaj. Dezavantaj olur. Benim için olacağını zannetmiyorum. Çünkü benim geçmişim dernekçilikten geliyor. Ben bir 10 yıldan beri burada Allah'ın izniyle 2003 yılında kurulan Karamürsel Boşnaklar Derneği üyesiyim. 20 yıl aşkın oldu. Allah nasip etti bir 10 yılda daha yeni bıraktım dernek başkanlığını. Bir 10 yıl, 5 dönem dernek başkanlığı yaptım. Daha yeni bıraktım. Bu muhtarlığa gireceğim için bırakmış bulunuyorum. Tabii ki adayların çok olması bana göre dezavantaj. Avantaj olmaz. Ama şu anda görünen 3 adayız. Mevcut muhtar adayımız var Osman Bey, Akif Bey ve ben. Şu anda görünen o. Ha bir dördüncünün çıkması bence dezavantaj olacaktır.
Şimdi bu süreç nasıl işliyor? Yani sizin herhangi bir eşinize, dostunuza ben muhtarım mı diyerek veya sosyal medyadan duyurarak mı muhtarlık süreci başlıyor, yoksa herhangi bir yere bildirim yaptıktan sonra bir resmiyet halinde mi gerçekleşiyor?
Tabii. Ben bu yola 2 yıl önce girdiğimde ilk önce insanlara bu işle ilgili, bu muhtarlıkla ilgili bu işi yapabilir miyim? Ne dersiniz? Bir fikir alışverişinde bulunduk. Ondan sonra bu yola girmeye karar verdikten sonra şu anda sosyal medyada olsun, diğer mecralarda olsun, çalıştığım iş yeri dolayısıyla çalıştığım yerdeki gelen kişilerin çok kişi olması gerek şeyiyle birlikte bütün çalışanlarımız orada bana destek verdiği için herkes bana oy toplamaya başladı. Şu anda her gelen kişiyle mahallesini, hepsini soruyoruz. Onlarla ilgili çalışma yapıyoruz.
Ekibiniz oluştu mu? Bu zamana kadar herhangi bir çalıştığınız bir arkadaşınız var mı? Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Bu konu hakkında bilgi alırsak iyi olur.
Tabii var. Şu anda azalarımı belirliyorum. Allah nasip ederse birinci azam zaten bu işe girmekte birlikte olduğumuz Cevdet Özalay kardeşimdir. Kendisi. Diğer azalarımı da mahalle mahalle, sokak sokak belirlemeye çalışıyorum. Oralarda bana oy getirebilecek, kendisini sevilen, sayılan insanlardan inşallah yapmaya çalışıyorum.
Bayan olsun, erkek olsun hepsine esnaf, ev hanımı, kim olursa artık emekli hepsine bakıyoruz. Kısmet olursa onlardan belirlemeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Düşünceleriniz, bir projeniz veya farklı bir şey katacağınız Karamürsel'e böyle bir planınız var mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir muhtarın elinde bir belediye başkanı gibi, bir milletvekili gibi bir çok elinde olan bir şey yok. Fakat muhtar bence şudur. Muhtar, ben daha önce dernek başkanlığı yaptığım için onu biliyorum. Biz daha önce bizim Boşnaklar Derneğimizde, benim 2008'de kurulan Beşiktaşlar Derneği'nde de şu anda halen görevliyim 15 yıldan beri. Dernekçilikten biz şunu öğrendik. Yani insanlara bir şeyler yapabiliriz, bir şeyler verebiliriz. Ama bunu masa başında oturarak değil. Bunu dışarıda insanlarla birebir görüşerek, konuşarak, tartışarak. Biz mesela dernekçilikte hiç tanımadığımız köylere buradan yardım gönderdik. Depremler gördük, seller gördük. Bosna Hersek'e biz buradan Serdivan Derneğimizle birlikte 2 tır malzeme gönderdik. Hiç ummadığımız kişiler bize yardımlar etti. İznik'ten, Yalova'dan, Bursa'dan, Orhan Gazi'den hiç ummadığımız adamlar bize paralar gönderdi. Emanet malzemeler gönderdi. 2 tır buradan doldurarak gönderdik. Biz bunları çok iyi biliyoruz. İnşallah aday olduk. Niye aday olduk? Biz kendi mahallemizde hepsini gözeteceğiz. Bakacağız. Kimdir? Hasta vardır. Yakını yoktur, eşi dostu yoktur. Biz kendi arabamıza getirip götüreceğiz inşallah. Bakacağız. Durumu yoktur. Bizim burada en büyük kozumuz benim dernek başkanlığı yaptığım için benim Büyükşehirli olsun, Karamürsel Belediyesi'yle olsun, hepsinde aramın iyi olması ve bütün belediye çalışanlarla aramın iyi olması sebebiyle, hasebiyle SEDAŞ'ta olsun, SEPAŞ'ta olsun her yerde aram var. Hepsinde arkadaşlarım var. Hepsine işlerimizi çok rahat yaptırabiliriz inşallah. Herkesin bize kapımızı çaldığında, telefonunu açtığında, telefonda 24 saat açık olacak inşallah.
Çok güzel.
Herkese açığız. Herkese kapımız açık Allah nasip ederse.
Son olarak söylemek istediğiniz veya ekleyeceğiniz veya 4 Temmuz Mahallesi'ne aktaracağınız bir konu varsa son olarak onunla birlikte konuyu toparlayalım. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna doğru geliyoruz.
Aynen. Dediğim gibi yani dernekçiliğin bana verdiği büyük avantajlar var. Daha önce yaptıklarımdan dolayı benim herkesle aram iyi. Büyükşehir Belediyesi ile dediğim gibi Karamürsel Belediyesi ile daha alt bölgelerle, hastanelerle her yerle aram iyi. Her yerde inşallah sıkıntılı olmayacak arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlarla ilgili bu sıkıntıları gidereceğiz inşallah. Ha, ben bir muhtar olarak ben gidip de şuraya şunu yapacağım diyemem. Çünkü benim işim belediyelerle. Biz olan sıkıntıyı buluruz, çare aramaya başlarız. Kim bunu yapabilir? Karamürsel Belediyesi. Karamürsel Belediyesi'ni aşıyor mu? Büyükşehir'e gideriz.
Büyükşehir çözer. Onlara bakarız yani. Bizim derdimiz vatandaş. Allah'ın izniyle biz bu yolda hayırlısıyla böyle ilerleyeceğiz kısmetse.
Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve Karamürsel adına güzel şeyler yaşanır.
Amin.
Tabii ki kazananı demokrasi adına tebrik ederiz.
Tabii muhakkak.
Sonuç ne olursa olsun. Siz de bu yolda umarım sıkıntı yaşamadan güzel bir seçim atmosferi içerisinde olursunuz diye düşünüyorum. Toparladık konuyu. Açıkçası güzel bir söyleyişi oldu. Son olarak da Karamürsel'de siyasi gündeminin özetini yapacak olacaksak AK Parti aday adayları belli oldu. Son bir haftadır yoğun bir siyasi trafik var. Sait Mete, Mesut Çetinkaya, Mücahit Arslan, Orhan Kıvanç, Adem Özgüneş, Sadi Özbağ ve Fevzi Utaş belediye başkan adaylıklarını açıkladılar AK Parti'den. İYİ Parti'de de belediye başkanı olarak, adayı olarak Mehmet Baş genel merkez tarafından açıklandı. Tahminimce de geçen dönemde CHP belediye başkan adayı Ahmet Çalık bu dönemde bir aksilik olmazsa CHP'nin belediye başkan adayı olacak. İlerleyen günlerde de aday adaylarının sayısı arttıkça tabii ki Büyük Karamürsel TV ekranlarından sizlere aktarmış olacağız. Sizlerden bu süreçte istediğimiz tek şey Büyük Karamürsel TV sosyal medya kanallarından YouTube, Facebook ve Instagram'dan takiplerinizi devam ediyorsunuz. Bizler de size gerçekçi habercilik anlayışımızı buradan, ekranlardan sizlere taşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Siyasi Rota programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.